Selamun Aleyküm kardeşlerim. Sizlerle bugün İslam dairesinde yetişmiş olan çok önemli şahsiyetlerden bir tanesini daha işleyeceğiz inşallah. Kim mi bu kişi? Cennet ile müjdelenmiş 10 kişiden bir tanesi. Sahabe arasında Eminül Ümme ünvanıyla anılan sahabe. Hep özlemi çekilen insan Ebu Ubeyde bin Cerrah. Her devirde emin insan aranmış, hayatın her safhasında ona ihtiyaç duyulmuştur. Yönetimde, eğitimde, tebliğde. Bir hizmetin ifasında, bir emanetin yerine ulaştırılmasında, işin yürümesi, sözün tutulması, sırrın saklanmasında güvenilir, emin insan. İslam'ın nesilden nesile taşınması, ümmetin birliğinin sağlanması o insanla gerçekleşmiştir. Onun için saadet çağından günümüze kadar hep o insanın özlemi çekilmiştir. Hazreti Ömer de aynı hasretle bir gün halifeliği zamanında bir evde otururlarken arkadaşlarına bir şeyler isteyiniz, temenni ediniz dedi. İçlerinden birisi Allah yolunda infak etmek için şu ev dolusu altınım olsun istiyorum dedi. Hazreti Ömer daha isteyin dedi. Bir başkası şu ev dolusu inci, zerbecet ve yakutum olsun da Allah yolunda infak edeyim. Bunu istiyorum dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh da daha isteyin deyince bu sözleriyle Emirül Müminin ne demek istiyor anlamıyoruz dediler. Bunun üzerine Hazreti Ömer ben istiyorum ki şu ev Ebu Ubeyde bin Cerrah gibi rical ile dolu olsun dedi. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun hakkında her ümmetin emini vardır. Bu ümmetin emini de Ebu Übeyde'dir buyurmuşlardır. Biz de Hazreti Ömer radıyallahu anh gibi rical isteyelim. Emin, güvenilir insan. Dostun düşmanın kabullendiği, hayatında bir kerecik olsun yalan söylememiş, dürüst insan.
Ümmetin birliği, ümmetin güvenliği için ona muhtacız. Müslüman da, Hristiyan da, müşrik de bu insana hasret. Bakınız Muhammed İbn Cafer anlatıyor. Resulullah'ın huzuruna bir grup Hristiyan geldi ve şöyle dediler. Ey Ebul Kasım, biz mallarımızın taksiminde anlaşamadık. Bu konuda bize hakemlik edecek emin bir kişi gönder. Siz bizce makbulsünüz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de Hazreti Ebu Übeyde'yi çağırdı ve ona onlarla birlikte git, anlaşamadıkları konularda aralarında hak ile hükmet buyurdular. Yine hicretin 10. senesinde Necran Nasarası'nın cizyesini alıp götürmek üzere bir emin adam istediklerinde Fahri Alem Efendimiz bu ümmetin emini budur diyerek Ebu Übeyde'yi tayin etmişlerdir. Sevgili Peygamberimizin Dar-ı Beka'ya irtihallerinden sonra Müslümanların başına gelen en zor hallerden biri de halife seçimidir. İşte bu zor ortamda Hazreti Ebu Übeyde'nin Hazreti Ebu Bekir'e biatı ve Hazreti Ali'ye giderek onun da beyatına vesile olması münazayı bertaraf ve muhabbeti ihyada önemli bir unsur olmuştur. Ebu Ubeyde bin Cerrah, Hazreti Ebu Bekir vasıtasıyla Müslüman olduğunu da belirtmek isteriz. Çok mütevazi, haya sahibi, karşısındakine güven veren, sevimli bir yüze sahipti. Zayıf bedenli, uzun boylu ve ince yüzlüydü. Ciddi konularda hemen kükrer, bir aslan kesiliverirdi. Hicri 18 tarihinde 58 yaşında vefat etmiştir. Kabri şerifleri Ürdün'de Şeria Nehri'nin batısında Amtan köyündedir. Cenab-ı Hak'tan onun şefaatini ve her birimizin de Ebu Ubeyde radıyallahu anh gibi ümmetin emini olabilmeyi niyaz ederiz. Selam ve dua ile kalın.